Merhaba, ben EnBaba. Şimdi çocuğunuza pozitif nasıl yaklaşabilirsiniz? Örnek vermeye çalışacağım. Ne oluyor? Ağlıyor mu? Hmm. Sibel, sana nasıl yardımcı olabilirim?
Yok, yapma. That's why I'm not giving.
Zorla, zorlandığını görebiliyorum.
Ama almıyorum, mami da almıyor. Çünkü mami yok.
Hmm, iyi misin? İyi misin?
Yok.
Biraz
Ben de böyle yapıyorum.
anladım. Biraz daha sessiz konuşabilir. Tamam, biraz daha sessiz konuşamazsın. Derin bir nefes alsan da sonra bana ne olduğunu anlatsan olur mu? Ha? Olur mu? Tamam, üzülmen normal. Üzülmen normal. Haklısın.
Ben almıyorum, mami da almıyor, baba da almıyor.
E, sarılmamı ister misin sana? Ha?
Evet.
Sarılmanı ister misin? Tamam, peki dur sarılayım gel. Tamam. Tamam, yanındayım. Anlaştık. Tamam. İyi misin? Hı. Hı. Ne olduğunu anlatır mısın ya Emel bize? Emel.
Sibel wants my lipstick that has no taste.
Ee?
And, and she, and I know if, if I give it to her, she'll, she'll use it and she'll finish all of it that's in the box.
Heh. Heh. Hı. Tamam. Peki bir de e, Sibel'e sorsak, Sibel anlatsa olur mu? Sibel anlatmak ister misin?
Pony power.
Ha? Anlatmak ister misin? Hı? Ne oldu? Gel sarılalım. Tamam. Evet, bunları kullanabilirsiniz. En azından deneyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.